Herkese merhabalar. Bugün de yaşamımızda denge ve huzuru sağlamada büyük bir öneme sahip dişil enerjiyi nasıl arttıracağımızı konuşacağız. Dişil enerji duygusal, yaratıcı ve sezgisel yanımızı ortaya çıkarır. Bu enerji hem kadınlar hem de erkekler için büyük bir güç ve denge kaynağıdır. Peki dişil ve eril enerji arasındaki farklar nelerdir? Aslında bu iki enerji de yin ve yang gibi birbirini tamamlayan enerjilerdir. Eril enerji daha analitik, daha mantıksal ve daha dışa dönükken dişil enerji daha sezgisel, daha yaratıcı ve daha içe dönüktür. Bu iki enerji arasındaki dengeyi sağladığımızda yaşamımızda daha huzurlu, daha mutlu ve daha dengede oluruz. Peki dişil enerjiyi neden arttırmak istiyoruz? Çünkü daha içimize dönmek, daha sezgisel davranmak ve yaratıcılığımızı arttırmak istiyoruz. O halde dişil enerjiyi arttırmanın yolları neler? Şimdi onları konuşacağız. İlk yapmanız gereken şey kendinize zaman ayırmak. Kendinize zaman ayırmaktan kastımız aslında günlük hayatımızda kendi iç sesimizi dinlemeye hiç zamanımız olmuyor. Peki bunu yapabilmek için hangi adımlarla başlayabiliriz? Birincisi meditasyon yapmak. Meditasyonla iç dünyanıza dönüp kendinize hiç olmadığı kadar zaman ayırmış olacaksınız. Kendimize zaman ayırmanın diğer bir yolu da doğada vakit geçirmek. Doğada geçirdiğiniz her dakika aslında iç sesinizi dinlemenize de yardımcı olacak. Diğer bir yapmanızı istediğim şey yaratıcılığınızı teşvik etmek. Sanat, dans, müzik gibi aktivitelere bolca vakit ayırın. Bu aktivitelerin her biri iç dünyanızı dışa vurmanıza yardımcı olacak ve enerjinizi tamamen serbest bırakacak. Diğer insanlarla duygusal bağ kurmak da dişil enerjiyi arttırmanın en önemli yollarından birisi. Arkadaşlarınla bol bol vakit geçir, yeni topluluklara katıl ve sosyal bağlarını güçlendir. Bu sayede dişil enerjinin arttığını göreceksin. İlk başta ne söylemiştik? Dişil enerji içe dönük bir enerji, sezgisel bir enerji. O zaman ne yapacağız? İçimize dönmeyi öğrendik. Biraz da kendimize ve vücudumuza iyi bakacağız. Yani sağlıklı besleneceğiz, düzenli uyku uyuyacağız ve spor yapacağız. Madem dişil enerjimiz sezgisel bir enerji, o zaman sezgilerimizi güçlendireceğiz. Sezgileri güçlendirmenin en güzel yolu rüya günlüğü tutmakta. Evet, yanlış duymadınız. Rüya günlüğü tutmak gerçekten sezgilerimizi oldukça güçlendiriyor. Meditasyon yaparak da buna artı bir katkı sağlayabilirsiniz. Peki günlük hayatta dişil enerjiyi arttırmak için bir takım pratik yöntemler var mı? Elbette var. En güzeli mindfulness uygulamaları. Anda kalmak ve farkındalık egzersizleri yaparak dişil enerjinizi sürekli besleyebilirsiniz. Bu sayede stresinizi azaltırsınız. Bir diğer günlük pratik yollardan biri de şükran egzersizi. Her gün şükran duyduğunuz şeyleri not alarak hayatınızdaki olumlu taraflara odaklanabilirsiniz. Meditasyon yapmak için aslında çok da özel bir ortama ihtiyacınız yok. Yeter ki kendinizle baş başa kalabileceğiniz anı yakalamak. Bu sabah uyandığınızda olabilir, öğlen iş yerinizde mola verdiğinizde olabilir, akşam eve geldiğinizde yatak odanızda çekildiğinizde 5-10 dakika kendinize vakit ayırdığınız zamanda da olabilir.
Rahat bir pozisyonda oturun ve gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Zihninizi sakinleştirin ve sadece nefesinize odaklanın. Aklınıza gelen tüm düşünceleri gözlemleyin ve kendinizi sakın yargılamayın. Bırakın bütün bu duygular, düşünceler aksın gitsin. Bu şekilde sadece 5-10 dakika bekleyip nefesinize odaklanmak bile sizi oldukça sakinleştirecek ve içe dönmenize yardımcı olacak. Mindfulness uygulamaları ve bir takım meditasyon rehberlerinden bahsettik. Peki dişil enerjiyi arttırmak için bir takım gıda takviyeleri ya da besin takviyeleri alabilir miyiz? Cevabım tabii ki evet. Şimdi size sırayla alabileceğiniz gıda takviyelerini ve bir takım aromaterapik takviyeleri anlatacağım. Birinci sırada maça kökü geliyor. Maça kökünü genelde çay olarak tüketebiliyoruz ama isterseniz smoothie'lerin içine de koyabilirsiniz. Maça kökü hormonal dengenizi destekler, enerjinizi arttırır ve libidonuzu güçlendirir. Bir diğer takviye ashwagandha. Ashwagandha'yı da kapsül formda toz ya da çay olarak da tüketebilirsiniz. Ashwagandha da maça kökü gibi enerji seviyenizi arttırır, libidonuzu güçlendirir ve stresinizi azaltır. Doğu tıbbının olmazsa olmazı ginseng tabii ki. Ginseng de stres düzeylerimizi azaltacak ve bağışıklığımızı güçlendirecek. Bunu da yine kapsül formda toz ya da çay olarak tüketebilirsiniz. Biz kadın doğumcuların en çok sevdiği bir diğer takviye de çuha çiçeği yağı, yani Evening Primrose Oil. Evet, bu yağ oldukça etkili. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu yağ doğal östrojen sentezinizin arttırılmasında yardımcı olacak. Bunu da yağ olarak da kullanabilirsiniz. Kapsül formda da tüketebilirsiniz. Çuha çiçeği yağının bir benzeri de aynı sefa yağı. Aynen çuha çiçeği yağı gibi doğal östrojen sentezinizin arttırılmasında yardımcı olacak. Neden östrojen sentezi üzerinde duruyorum biliyor musunuz? Dişil enerjinin en önemli bileşenlerinden biri östrojen. Ama sakın demeyin erkeklerde de östrojen fazlalığı olmasın hocam. Kesinlikle böyle bir şey yok. Erkeklerde de belli bir miktarda östrojen sentezi lazım. Ama fazlası değil. Gıda takviyeleri olarak alabileceğimiz en önemli şeylerden biri aslında günlük hayatımızda sürekli tükettiğimiz şeyler. Neyi biliyor musunuz? Yeşil yapraklı sebzeler. Dişil enerjiyi arttırmak için kendimize iyi bakmaktan bahsetmiştik. İşte yeşil yapraklı sebzeleri öğününüzde ne kadar çok tutarsanız hem formda kalırsınız hem de dişil enerjinizi arttırırsınız. Bana gelen premenopozal dönemdeki hastalarımda mutlaka dişil enerjilerini sorgularım. Çünkü dişil enerjinin gücüne en çok inananlardan biriyim. Peki dişil enerjimiz düştüğünde acaba laboratuvar bulgularında bir takım değişiklikler oluyor mu? Elbette oluyor. Mutlaka bu hastalarımın B vitamini düzeylerine, magnezyum düzeylerine ve çinko düzeylerine baktırırım. Demek ki dişil enerjimiz düştüğünde bu vitaminlerimiz de kan düzeyleri azalmaya başlıyor. O halde çinko takviyesi, magnezyum takviyesi ve B vitamini kompleksi tüketerek de dişil enerjimizi arttırabiliriz. Tüm bu takviyeleri almadan önce mutlaka bir uzman doktora başvurmalısınız. Kendi kafanıza göre ben gidip Doktor Sezin'in söylediği bu takviyeleri alacağım demek doğru değil. Çünkü bazı vitaminlerimiz eksik olabilir, bazı vitaminlerimiz tam kararında olabilir, bazıları da gerçekten oldukça fazla da olabilir. Bu sebeple bir sağlık profesyonelinden yardım almanız gerektiğini sakın unutmayın. Görüşürüz.